Kız Semoş, telaşe müdürü gibi korkuttun beni. Ne oluyor yine?
Sen gir içeri. Çabuk. Geç içeri. Sen kendi kafana göre ne işler karıştırıyorsun ha?
Ne işler karıştırıyormuşum? Söyle ben de öğreneyim.
Bana bak Bahar, Barlas'a gittiğini biliyorum.
Ha, şu mesele. Hayırdır? Sen nereden öğrendin? O it mi yok?
Bahar bak bu mesele su kaldırmaz. Barlas'a bulaşma. Çok kötü biri o, çok.
Vay. Semoş'uma bak be. Kız sen görüşüyor musun bununla? Ha? Bana niye söylemedin?
Şeytan görsün be onun yüzünü. Ne görüşeceğim onunla? Ne güzel izimi kaybettirmiştim ama sayende yine musallat oldu adam. Bak, bak boynuma görüyor musun? Uyardı aklınca. Barlas'a bulaşma. Her yerde eli kolu var o it. Hepimize kök söktürür. Tabii geriye bizden bir şey kalırsa.
Vay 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 vay. Kimler gelmiş kimler?
Şş, alo, bir hoş geldin yok mu kız?
Hoş geldin.
Hoş geldin aslanım. Yoruldun mu çok?
Aa nereye kız? Yemeğe kal. İki lafın belini kırarız ha.
İşim var Veysel abi.
Ya yerim işini. Şş, bana bak. Bu anan arkamdan bir şeyler mi söylüyor sana? Koca karın da bak dili durmuyor ha. Kız sen buna benim arkamdan kötü şeyler mi söylüyorsun ha?
Yok Veysel, olur mu hiç öyle şey? Bahar tabii kal kızım yemeğe ha? Hem ne zamandır birlikte bir şey de yapmıyoruz.
Hadi sen sofrayı kur Sema. Senden az yapma kız. Otur şöyle. Gel. Hadi.
Ay bunları da bir dakika yalnız bırakmaya gelmiyor.
Bak baba, koşunca uçurtma da uçuyor. Çok hızlı uçuyor değil mi?
Evet kızım, aferin. Aferin sana.
Aferinmiş. Ececiğim ben sana bununla oynanmayacak demedim mi? Ha?
Ama anne.
Neden dinlenmiyor benim sözüm?
Ama anne.
Filiz Hanım! Filiz Hanım!
Ama ben kötü bir şey yapmadım ki.
Yapmadın kızım. Yapmadım biliyorum bir tanem.
Ay zaten size kalsa hava hoş. Maşallah Filiz Hanım da uyumuş. Ece'ye neden göz kulak olmadığınızı sorabilir miyim Filiz Hanım?
Affedersiniz Yasemin Hanım. Ben sadece biraz hava alsın istemiştim.
Ay ben bu konuda hiç tartışmayacağım sizinle. Kan ter içinde kalmış çocuk ya. Alın ne olur götürün bir üstünü değiştirin.
Ama anne.
Sen de yok et şunu. Başımıza yeteri kadar bela açtı zaten.
Tanrım her şey çantamdaydı.
Bak ben galerinin hemen üstünde oturuyorum. Neden yukarı çıkıp bu işi halletmeye çalışmıyoruz?
Ben anneme yardım edeyim.
Gerek yok, otur ya, otur otur. Otur. Kırk yılın başı bir gelmişsin zaten. Mutfakta affedersin şeye kadar.
Nasılsın? Ne var ne yok? Çok şükür abi, iş güç koşturmaca. Çetin damadın oluyorum.
E ne yapıyorsun anlat. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Şarkı türkü söylüyor mu pavyonda? Ha?
Yok. Yılmaz Bey ona bugün izin
Ben pavyonda çalışmıyorum.
Aa tabii tabii. <laughs> Pavyon, kafe falan onlar şey tabii değil mi? Fakat senin ses de yanık ha.
Çek lan eline. Sahip ol o eline koluna.
Olmazsam ne yaparsın?
Dua et annem içeride yoksa yapacağım bilirdim.
Sen ne yapıyorsun lan? Ha? Sen bana kafa mı tutuyorsun? Ha? Sen kendini ne sandın lan? Ha? Ekmeğini verdim lan senin. Nankör!
Durun!
Nankör! Kimsin lan sen? Ha?
Veysel kurban olayım yapma. Ya hayır işte. Ne yaptıysa ben onun yerine özür diliyorum senden. Lütfen.
Ben kaçıyorum Semoş.
Merhaba Beycan. Merhaba. Yılmaz abim biraz erken gelin dedi de.
Sana kocanla mutluluklar.
İsteme için.
İsteme falan yok Çetin. İptal oldu.
Bırak lan elimi.
Bahar! Kızım. Sana gitme diyeceğim ama her geldiğinde bizim huzurumuz kaçıyor be kızım.
Semoş. Herif bana saldırmaya kalktı be.
Yok öyle değil. Kızı gibisin sen onun. Sarhoş olunca biraz saçmalıyor ama özünde...
Özünde.
Özünde iyi öyle mi? Bak ne diyeceğim sana. Sen takıl ya. Vallahi. Takıl sen bak dalgana. Sen bu dayakları ye ye otur aşağı. Bu hayatı sen seçiyorsun anne. Bu iğrenç hayatı yaşamayı sen seçiyorsun. O yüzden de yediğin bütün dayakları hak ediyorsun bence. Ama ben katlanamam. Bu iğrenç hayatı ben seninle yaşamak zorunda değilim. Sana bu sefil hayatında mutluluklar.
Bar, Barlas meselesi.
Bana bir daha sakın Barlas deme. O herif bana yaptıklarının cezasını bir bir ödeyecek, anlıyor musun beni? Bir bir ödeyecek. Onun o mutlu küçük ailesi dağılıp parçalanıp un ufak oluncaya kadar durmayacağım. Engel olamayacaksınız. İntikamımı alacağım, engel olamayacaksınız. O itle işim bittiğinde o kadar pişman olacak ki beni kabul etmediğine. Aklın varsa sakın bir daha bana Barlas deme. Sakın araya girmeye kalkma. Senin de gözünün yaşına bakma.
Ne oldu?
Neyse ki ateş çıkmadı.
Boşuna gerdin yine canım ortalığı. Çocuk işte koşmuş biraz. Ne var?
Burada konuşmayalım. Gel. Ben de biliyorum çocuk olduğunu Murat ama Ece hasta. Senin anlayamadığın şey bu. Ece hasta.
Pekala. Bu anlama, anlamama meselesi değil. Ben de biliyorum çocuğumuzun hasta olduğunu. Ama bunu bile bile yaşamaya devam etmeye çalışıyorum Yasemin. Sen bunu unutmamıza asla izin vermiyorsun. Vermiyorsun.
Ben bunu unutmuyorum. Çünkü senin o kazayı yaptığın gün seni dinleyerek, sana güvenerek, senin arabana bindiğim için kendimi affedemiyorum. Benim kızıma bunu yapmana izin verdiğim için kendimi affedemiyorum.
Kazaydı Yasemin, biliyorsun. Kazaydı ya. Kazaydı, sen de gördün. Adam geldi bana çarptı. Ben bir şey yapmadım ki.
İçkiliydin Murat.
Ha?
İçkiliydin.
Yine mi? Bunu daha kaç kez tartışacağız? Ha?
Bir kadeh içmiştim. Bu kaza benim suçum değil Yasemin. O arabanın gelip bana çarpması benim suçum değil. Ece'nin erken doğması, kalbinin hasta doğması benim suçum değil. Kaza yaptık. Hepsi bu. Ece sadece senin kızın değil. Benim de çocuğum.
Ah baba.
Kızım?
Bir yere mi gidiyorsun?
Ee, yok kızım. Telefonumu arabada unuttum sandım. Buradaymış. <laughs> Hadi hoş geldin gel.
İyi, ben odamdayım.
Tamam. Güzel kızım benim. Canım kızım.
Bir rüya, bir ümide yaslanıp yaralandı. Tutunduk sevgilere, düşe kalka hep yol aldık. Yenilme, gel yenilme. Gel uçurtma bayramları var, haydi sevin de gel. Ölümsüz, özgür çocukluğuna yeniden yol ver. Haydi koş, haydi gel. Bir avuç sevinç al annenden, bana da biraz ver. Öylesine, Öylesine yalnızız ki şu koskocaman şehir ve biz bak ne olur bari sen gel. Belki de aldatıldık, belki dünya hiç dönmüyor. İmkansız yanıldılar, ölüm yok, ölünmüyor. İmkansız, ah imkansız. Gel uçurtma bayramları var, haydi sevin de gel. Ölümsüz, özgür çocukluğuna yeniden yol ver. Haydi koş, haydi gel. Bir avuç sevinç al annenden, bana da biraz ver. Öylesine, öylesine yalnızız ki şu koskocaman şehir ve biz bak ne olur bari sen gel.
Bakın isterseniz.
Gerek yok. Beklesin biraz, merak etsin değil mi? Aradığında bulamazsa kıymetim artar.
Ben tabii yirmi yıllık evliyim. Çoktan unuttum bu oyunları.
Demek yirmi. Tebrik ederim vallahi kolay değil.
Teşekkür ederim.
Sahneyi anlatıyordunuz.
Ee, ha, e, şimdi bahçemiz yeterince geniş. O yüzden e, sahne kurmakla ilgili bir sorun olmaz.
Aslında düşündüm de mekanı görmek daha iyi olacak Yasemin Hanım. Yani akustik açısından filan kaç tane kolon koyulacak, nereye koyulacak, mikrofon nasıl seçilecek. Bunlar önemli detaylar.
Tabii olur aslında. Ee, ama e, Murat'a sürpriz yaptığım için nasıl yapayım bilemedim. Şimdi sizi evde görürse e, bütün sürprizi kaybolur.
Tabii doğru söylüyorsunuz. Sürprizi bozmayalım.
Ben bir arayayım, bir sorayım nerede? Ona göre. Galiba haklısınız. Kaçan. Kovalanıyor sanırım.
Kesinlikle. Eşiniz de sizin peşinizden çok koşmuş olmalı.
Murat pek o tip bir erkek değil aslında. Buyurun.
Ben erkeklerin tek bir kalıptan çıktığına yemin edebilirim açıkçası. Bence hepsi aynılar.
Bizim dinamikleri daha farklı bir ilişkimiz var.
Anlıyorum. Eşiniz çok şanslı Yasemin Hanım. Belli ki ne istediğini biliyormuş. Onun peşinden koşmuş.
Açık büfeyi şuraya kuralım diyorum. Masalar ortada olacak. Sahneyi de şuraya kuracağız.
Olabilir.
Çocuklar için de şuraya bir yer yapacağız.
Her şey tamam gibi ama bir iki saate daha ihtiyacım var Ruhi'cim. Evet, ne olur biraz daha oyalayın. Tamamdır. Görüşürüz. Tam vaktinde geldim Bahar'cığım. Ama şimdi seni saklamamız lazım. Çünkü malum gecenin sürprizi sensin.
Nereden baksan iki saat daha buradaysa.
Bu iki saate zom olur. Nasıl götüreceğiz bunu? Küfeyle mi?
Beyler, aklıma bir şey geldi.
Ne geldi gene aga?
Ben bu doğum gününe gitmeyeyim. Güzel fikir bak. Gerçekten sürpriz olsun.
Ne diyorsun ya? Yasemin beni öldürür.
Olmaz aga, unut. Bak Sitare beni on dörde böler. İkiye bir kaybettim.
Ya gidilecek ya gidilecek ha.
Aynen.
Arkadaşlar ya. Bu kadın manyak mı?
Niye?
Ya da beni mi manyak etmek istiyor sizce? Ha Ruhi?
Ya sen bıraksana şunu. Yeterince içtin. Gittiğimiz yerde zaten içeceksin. Şu geceyi bir sağ salim atlatalım ya.
Bugün benim doğum günüm Ruhi. Karışma bana. Hem belki içerim içerim unuturum her şeyi. Gerçekten sürpriz olur.
Ruhi, benim ruhum daraldı kardeşim. Dolanacağım ben.
Ben de bir kahve söyleyeyim şu doğum günü çocuğuna. Hı?
İki şart bir şey koydur içine.
Tabii tabii. Şunu döker misiniz? Bir sade kahve yapsanıza. Hatta duble olsun.
Biliyorum açmayacaksın ama bugün benim doğum günüm. Bil istedim.
Burada rahat rahat hazırlanabilirsiniz.
Teşekkür ederim Yasemin Hanım.
Bir şeye ihtiyacınız olursa da bana haber verin mutlaka.
Tabii. Yasemin Hanım, e, zahmet olmazsa bir meyve suyu rica edebilir miyim?
Tabii tabii.
Vişneli olursa çok sevinirim.
Tamam, göndertiyorum hemen.
Teşekkürler. Odaya geldim.
Hadi bakalım başlıyoruz. Derin iyi misin?
Onur, e, ben biraz heyecanlıyım galiba ya. Ama biraz nefes alamıyorum da.
Ha, tamam. Sakin ol. Derin bir nefes al. Al al al. Heh. Tut. Şimdi yavaşça bırak. Bırak bırak. Heh. Tamam, sakin ol.
Tamam, tamam. Tamam, iyi olacağım. İyi olacağım.
Elin için doktora gitmedin değil mi? Derin o kadar konuştuk. Niye böyle yapıyorsun?
Onur iyileşmişti. İyileşmişti ama şimdi tamamen uyuştu. Ya çalamayacağım, rezil olacağım. Ne yapacağım?
Tamam, tamam sakin ol. Gayet güzel çalacaksın. Hiç merak etme. Tamam.
Çok güzel oldu ya. Affedersiniz. Bakar mısınız? Affedersiniz. Pardon, bakar mısınız?
Buyurun.
Bana lütfen Yasemin Hanım çağırır mısınız? Çok acil ama gerçekten çok acil.
Tabii.
Mahvolduk Yasemin Hanım. Ay ne yapacağız şimdi? Hayır ben aksi gibi başka elbise de getirmedim yanımda.
Tamam tamam üzülme. Benim elbiselerden bir şey ayarlarız sana.
Ay gerçekten mi? Çok rahatladım vallahi. Sahneye çıkamayacağım, sürpriz bozulacak diye çok korktum.
Olmaz bir şey, gel bulalım bir şey. Evet. Ee,
Yasemin Hanım, bu çok güzel bir elbise. Bunu giyebilir miyim?
Yani olur tabii ama bu, bu çok eski bir elbise.
Ne önemi var ki? Biliyorsunuz artık böyle retro şeyler moda.
Tamam. Al o zaman.
Çok zevklisiniz Yasemin Hanım. Şahane bir parça.